Trabzonspor'da sezon başında çok iyi yönetilen planlı transfer organizasyonu devre arasında da sürecek gibi görünüyor. Bunu nereden anlıyoruz? Hem Kouassi transferinden daha devre arası olmadan transferi açıkladılar. Hem de şu anda Trabzonspor'un gündemindeki tüm isimler daha önce Trabzonspor'un gündemine gelen oyuncular aslında baktığımızda. Mesela bakıyoruz Edgar'ın sezonu kapatması sonrasında Trabzonspor bir stopere ihtiyaç duyuyor. Çok net bir şekilde, bariz bir şekilde belli bu. Trabzonspor'un gündemine gelen ilk isim de Kaan Ayhan. Daha önce de Trabzonspor'un gündemine gelmişti. Fakat transfer bir türlü gerçekleşmemişti. Kaan için bir win-win politikası uygulandı aslında. Trabzonspor Sassuolo ile bu sezon yeniden bir görüştü. Kiralama teklifini sundu. Amaç neydi? Hem Edgar'ın boşluğunu biz yarım sezonu Kaan'la dolduralım, hem de Kaan sizde forma şansı bulamıyor. Biz oyuncunun değerini yükseltelim, hazır tutalım gibi bir düşünce vardı yönetimde. Fakat İtalyanlar bu teklifi kabul etmedi. Sadece bonservis pazarlığını yapabileceklerini söylediler. Trabzonspor yönetimi de yeni bir teklif hazırlığında. Sol bek konusuna gelirsek Trabzonspor'un listesindeki bir numaralı aday Tymoteusz Puchacz. Alman ekibi Union Berlin'de görev yapıyor. Kendisi Polonyalı. Yine daha önce Fırtına'nın listesine girmişti kendisi. 1997 doğumlu olması nedeniyle Polonyalı sol bek, yani yönetim Polonyalı sol beki bu kuraldan dolayı istiyor aslında. Çünkü TFF'nin biliyorsunuz 14 yabancıyı takımda tutuyorsan bir oyuncu 1997 doğumlu ve sonrası doğumlu bir oyuncu olması lazım diyor. Bu nedenle bu büyük bir avantaj. Bu konuda da sıcak gelişmeler yaşanabilir. Kanat transferinde ise rota yurt içi. Abdullah Avcı'nın eski öğrencisi Trabzonspor'un da bir türlü kavuşamadığı aşkı Edin Visca gündemde. 10 yıldır Başakşehir'de oynuyor kendisi. Her sene belirli bir istikrarla oynuyor. Skora katkısı tartışılmaz. Kaçırdığı maç yok. İstikrarlı. Avcı yakından tanıyor. Tüm bu olgularda birleşince Visca amasız fakatsız listenin ilk sırasında yer alıyor. Daha önce de Trabzonspor'un gündemine gelmişti fakat transfer olmamıştı. Başakşehir'de tabii ki haliyle en önemli ismini kaybetmek istemese de Trabzonspor şartları sonuna kadar zorlayacak burada. Visca'nın Trabzonspor'a çok sıcak baktığını da söyleyelim mutlaka. Aynı zamanda Trabzonspor Kouassi'yi aldı. Visca gündemde. Buna rağmen üçüncü bir isim daha gündemde. O da Efecan Karaca. Kendisi biliyorsunuz geçen sezon hatta bu sezon başında geçen sezon devre arasında Trabzonspor'un kapısından dönmüştü. Bu konuda da bir gelişme yaşanabilir. Şu an hatta Efecan transferi söylediğim 4 isim arasında en kısa zamanda gerçekleşmesi en kuvvetli muhtemel isim. Trabzonspor burada işte Bakasetas ve Siopis transferlerinden iyi ikili ilişkiler kurduğu Alanya'yla Efecan transferini de kuvvetlendirmek istiyor.